Bugün Jürgen Klopp'un taktiğini Football Manager'da uygulamaya çalışacağız. Aynı zamanda Liverpool'un başına geçtik ve Liverpool'un başında bu taktiği uygulayacağız ve ardından da bir senelik simülasyon yapacağız. Bakalım bu bir senelik simülasyonda Jürgen Klopp'un taktiğiyle şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, Jürgen Klopp'un taktiğini görüyorsunuz zaten. Genellikle topa sahip olma oyun sistemine uygun. 4-3-3 DOS geniş şeklinde oynuyormuş. Baktığımızda önerilen taktik ise 4-2-3-1 DOS OS geniş oluyormuş. İkinci taktiği de buymuş. Baktığımız zaman genelde as takıma U24 oyuncularını transfer ediyormuş. Kupa maçlarında gençleri oynatıyormuş. Oyuncuları taktiğe alıştırıyormuş. Yerel kupa ve maçlarda as takım kalecisi olmayan kaleciyi kullanıyormuş. Maç içerisinde serbestliğe izin veriyor. Defans çizgisini önde kuruyor. Yedek oyunculardan faydalanıyor. Bekleri desteğe yolluyor. Paslaşarak ceza sahasına girmeyi uyguluyormuş. Defanslarda kısa paslarda oyun kuruyor. Yoğun pres yaptırıyor ve karşı pres de yaptırıyormuş. Şimdi hep birlikte taktiğimizi oluşturalım bakalım. Evet, şimdi baktığımız zaman genellikle gegenpress oynattığını biliyoruz ama oyunda topa sahip ol denildiği için topa sahip bir oyun sistemi gerçekleştireceğiz. Burada 4-3-3 bu şekilde oynayacağız. Zaten genellikle bu şekilde oynatıyordu Jürgen Klopp, hatırlayacak olursanız. Kalede Alisson olacak. Sağ bekte Bradley olacak. Burada Joe Gomez'i oynatabiliriz. Joe Gomez, Van Dijk. Ardından Robertson solda olacak. Salah. Gerçi Robertson yerine şey oynayabilir burada. Kerkez'e geldi, tercih ediyor artık ama burada Szoboszlai, Fitz aynı şekilde burada. McAllister, Gakpo, Johnson. Şöyle yapsak bakalım ne olacak. Gerçi Chiesa'yı da oynatmıyor ki artık. Chiesa yerine bence Salah da oynayabilir burada. Şöyle olursa daha iyi olur gibi. Gakpo şurada. Isak veya Ekitike olacak burada. Tam bu şekilde oynayabiliriz bence. Kalede Alisson. Sağ bek için Frimpong olabilir. Van Dijk, Konate, Kerkez. Burada Endo yerine Gravenberch olabilir. Burada McAllister'ı da oynatabiliriz. McAllister daha iyi olur gibi düşünüyorum. Bu şekilde bence daha iyi olacak diye düşünüyorum ben. Şimdi burada bazı talimatları da geçmek istiyorum. Bekler desteğe gidermiş. Zaten bekleri şöyle yapabiliriz. Yani şu şekilde oynatabiliriz. Yani kanatlardan oynatabiliriz biraz.
Onun dışında bakalım paslaşarak ceza sahasına girmeyi dener dedik. Zaten paslaşarak geliyorlar zaten. Yerden yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Karşı pres. Kontra sahada kalksınlar hatta. Evet, burada orta sahada önde pres yapıyorlar zaten. Savunmada önde pres yapıyorlar. Çok şiddetli pres. Zaten de başka da bir ekstra ekleyeceğimiz bir şey de yok zaten. Bu şekilde oynayacağız. Gerçi şunu da bir iki yönlü bek yapayım hatta, yani bunlar biraz. Yani iki yönlü bek. Böyle olsa daha iyi. Tamam. Şimdi böyle daha iyi oldu. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Bakalım sezon sonunda Liverpool ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Liverpool Ligi birinci sıra. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Liverpool Ligi ikinci sırada tamamlıyor. Birinci sırada Manchester City var. 3'te Aston Villa, 4'te Fulham, 5'te Chelsea, 6'da Arsenal, 7'de Manchester United, 8'de Tottenham bulunuyor. West Ham, Burnley ve Everton'da küme düşmüşler. Şimdi fikstüre bir göz atalım. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne kalmışız. Şampiyonlar Ligi'nde Basel, Inter ve Atletik Bilbao ile aynı grupta yer almışız ve ikinci sırada çıkmışız. Son 16 turunda Atletico Madrid'i eliyoruz. Çeyrek finalde Inter'i elemişiz 4-1 ile. Burada ise 3-0 geriye düştük. Fakat rövanşta da 3-0 öne geçmemize rağmen Van Dijk'ın penaltıyı kaçırması sonucu finali kaçırmışız. Çok talihsiz olmuş diyebilirim. Yani neredeyse yüzlük yüzlük kuruna geldik ama sonunda başarılı olamamış Liverpool. FA Cup'ta telafisini yapmış burada Van Dijk. Onu orada görüyoruz. Onun dışında Community Shield'i kazanıyor. FA Cup'ı da kazanıyor bu arada. Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi dışında bütün kupaları kazanmış diyebiliriz. Burada Arsenal'ı yenmiş, Chelsea'ye yenilmiş. Baktığımızda Manchester City ile berabere kalmış. Manchester United'la 1-1 berabere kalmış. Everton'ı 2-2 berabere kalıyor. Onun dışında baktığımızda Newcastle'ı 4-0 yeniyor. Manchester City ile 0-0, Tottenham 2-0, Chelsea 2-0. Manchester United'da burada 1-0 kaybetmiş. Bournemouth'da 4-1 yenmiş. Onun diğerlerine de bakmıştık zaten. Şimdi oyuncu istatistiklerine bir göz atalım. Oyuncu istatistiklerinde de Alexander Isak 26 gol 8 asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Muhammed Salah 22 gol 14 asistlik bir katkı yapmış. Gakpo 15 gol 6 asist. Federico Chiesa 9 gol 5 asistlik bir katkısı var. Van Dijk'ın 9 gol attığını görüyoruz. Konate 8 gol 1 asist. Szoboszlai 3 gol 14 asist. Robertson 2 gol 10 asistlik bir katkı yapmış. Onun dışında diğer oyuncuların öyle çok büyük katkı yaptığını göremiyoruz şu anda. Gerçi etikete böyle baktım da var mı diye. Etikete yok herhalde.
Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.